Ellerinize sağlık. Alkışlayan elleriniz dert görmesin.
Ne yapıyorsun sen evladım? Ne biçim repertuar bu böyle? Başka şarkı bilmez misin sen? Görmüyor musun? Mekanda kimse kalmadı.
E tam sen istedin. Bunu sen istedin. Hele bir anla! Allah. Allah. Ama yanlış anladınız ya. Vallahi beni yanlış anladınız ya. Of. Ama Yavuz tertemiz dayak yedin. Vallahi tertemiz deplasman dayağı yedin. Terletmeden dövdüler. Helal olsun be.
Her seferinde yeniden küllerinle doğuyorum. Her bitişte aslında yeniden başlıyorum. Her seferinde yeniden küllerinle doğuyorum. Her bitişte aslında yeniden.
İşte orada. Yavuz bu. Şarkının sahibi.
Yavuz.
Yavuz. Yavuz.
Oo, bu şarkı bu kadar tuttu mu ya?
Doğuyorum. Her bitişte aslında yeniden başlıyorum. Her seferinde yeniden.
Arkadaş ateşi gören aşka gelip şarkıyı mı söylüyor ya?
Hop hop arkadaşım ne yapıyorsun? Benim çadırım o. Hiç öyle duygusala bağlama. Ne yapıyorsun benim çadırımda? Evler bitti şimdi çadırlara mı dadandın?
Ya ne alakası var ya? Telaşla demek ki kaçmışım bir yerden, gelmişim buraya yanlış çadıra girmişim demek ki ne?
Kimden kaçıyorsun?
Geçmişimden. Ama ondan kaçtıkça geleceğimden uzaklaşıyorum.
Yine ne işler çeviriyorsun sen Yavuz?
Anlatsam inanacak mısın ki? Bazen tek eksik sana inanıyorum diyen birinin olmayışıdır Eylül.
Takip mi ettin sen beni buraya kadar?
Benim bir adımım diğerini takip edemiyor. Seni nasıl takip edeyim?
Belki de bir şiirde kesişmiştir yolumuz.
Anladım, sen 140 karaktere sığdırmaya çalışıyorsun kendini, değil mi?
Ha, olmadı mı?
Olmadı. Çocuk gibisin Yavuz ya.
Ne çocuk gibisi ya? Ne alakası var çocukluk? Sensin çocuk. Şöyle çektin gittin.
Ya ne alakası var bunun çocuklukla ya?
Ne demek ne alakası var ya? Allah Allah. Sen çektin gittin, o zaman sensin çocuk. Bana ne? Niye çekip gittin? Ne oldu? Yemedi değil mi? Baktın herif ciddi, baktın iş ciddiye biniyor, hemen çektin gittin. Ne söyleseydin? Ben seni sevmiyorum deseydin. Seni sevmiyorum dedin. Onu hatırlıyorum. Ben daha çok ısrar etseydin onda. Polise ihbar etseydin. Gerekiyorsa adam tutsaydın, dövdürseydin. Ben illaki inanacaktım yani. Sonunda pes edecektim. Bu yaptığın daha çok benim canımı acıttı. Mektup bırakmış hanımefendi. Mektubun peşinden koş git. Öyle vurdum kendimi yollara. Hadi bakalım belki bir an gelir de böyle...